Maraş Göksun'dan başlayıp beş yüz dokuz kilometre yol kat ederek İskenderun Körfezi'ne dökülen Türkiye'nin en önemli akarsularından olan Ceyhan Nehri endüstriyel atıklarla maalesef yol boyunca katledilmektedir. Ceyhan Nehri üzerinde balık ölümleri, arı ölümleri gerçekleştirmiştir. Bazı kuş çeşitlerinin öldüğü görülmüştür. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nı daha önce mecliste göreve davet etmiş olmamıza rağmen halen görüldüğü gibi müsilaj benzeri ve simsiyah akan bir Ceyhan Nehri ile karşı karşıyayız. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nı bu endüstriyel atıkları, zehirli atıkları Ceyhan Nehri'ne boşaltan fabrikalarla ilgili işlem yapmaya ve göreve davet ediyoruz.
Ceyhan Nehri. Su simsiyah. Üzerinde bir yağlı katman var. Bütün balıklar ölmüş her taraf. Derenin her
Görüldüğü gibi müsilaj benzeri köpüklerin oluştuğu ve simsiyah akan nehrin etrafında hem tarım yapılıyor hem başka bitki örtüleri de var. İlla insanların mı ölmesi gerekiyor? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın devreye girmesi için bir an önce Çevre ve Şehircilik Bakanlığı insanların ölümü gerçekleşmeden bu konuya müdahale etmeye bekliyoruz.
Kaldır Mahmut, kaldır. Mahmut. Sosyal medyada kaldır biraz.
Ben bunu çektim mi? Bunu da çektim.